Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? Ne kadar farklı bir karmaya girdik değil mi? Çoğumuz şahit olmuştur. Herkes yaptığının karşılığını bir şekilde alıyor. Evren bunu ödetiyor. Hadi bakalım. Bugün desteseç yapacağız sevgili dostlar. Aklımdaki kişi bana doğruyu mu söylüyor? Evet. Çünkü ilişkilerde şüpheler bu dönemde çok fazlasıyla ön planda. Bundan dolayıdır ki aklımdaki kişi doğruyu mu söylüyor diye bir yayın yapmak istedim. Başlayalım mı? Evet, birinci desteğiyle başlıyoruz hemen. Umut ediyorum ki rahat görünüyordur. Evet. Bir kere aklımdaki kişi sizinle ilgili benim avcumda şeklinde düşünüyor. İstediğim her an her şekilde kendisini görebilirim şeklinde düşünüyor. Ama bunun için çok da mücadele vermiş. E siz de ona göre davranmışsınız. Kağıt dizilimleri gerçekten çok güzel çıktı burada. Güzel bir aile kurmuşsunuz veya kurmak üzeresiniz. Çünkü bir nişan e, dönemi var ve bu dönemden bir ay sonra, bir yıl sonra da bir evlilik beklentisi var. Bunun gerçek olup olmayacağı konusunda inanmak istiyorsunuz, durumları korumak istiyorsunuz şeklinde göstermiş burada. Evet, yalan mı söylüyor? Bu kadar olur. Pes yani. Evet, kağıtlar bu kadar mı net? Yalan mı söylüyor, doğru mu söylüyor? Aklımdaki kişi benim için. Şu anki konumunu korumaya çalışıyor olarak göstermiş aklımdaki kişi. Ama nedense sizin gelecekten bir korkunuz var, yoksunluk. Kendisine çok değer veriyorsunuz. Kendisi olmazsa, bu evlilik olmazsa kendinizi yoksun hissedecek olmuş olduğunuzu gösteriyor. Bundan dolayıdır ki korumak istiyorsunuz. Fakat bu koruma döneminde de aklımdaki kişinin bazı işleri var. Şunu yapacağım, şuraya gideceğim, şöyle yapacağım şeklinde bazen ulaşamamaya başlamışsınız. Emin olamamaya başlamışsınız. Bu farklı davr- tavır ve davranışlarından dolayı. Şimdi bakıyorum aklımdaki kişi gerçekten benim için doğruyu mu söylüyor, yanlış mı, yalan mı söylüyor? Hemen buna bakalım. Fazla da uzatıp sizi de yormak istemiyorum. Bir kere güç sizin içinizde, aklımdaki kişi sizin aynanız.
Yani yoğun boyutta his gücünüz, hücreleriniz beraber aynı düşünüyor, aynı konuşuyor ve alışverişte bulunuyor. Biliyorsunuz ki çok derin sevgilerde hücreler bile konuşur. Konuşmadan çoğu kez gözlerinizle de anlaşırsınız. Onun ne hissettiğini siz de hissedersiniz, değil mi sevgili dostlar? Bundan dolayıdır ki aklımdaki kişi aynadaki senin aksindir. Sevgili abonem, sevgili izleyenim. Bundan dolayı aklımdaki kişi de kendisiyle ilgili bir takım sıkıntılar yaşıyor. Bir an duygularından emin olamama pozisyonuna girmiş. Çünkü evlenmeyi düşünüyorsunuz. Bir söz, bir nişan gibi durum söz konusu. Sağlığı, kariyeri ve ilişkisi hakkında, yani sizin hakkınızda düşünüyor. Bunların hepsini gerçekten başarabilecek mi? Bir anda bir ürkme, hani psikolojik olarak vardır ya, evliliğe veya ciddiyete adım atıldıktan sonra bir anda korkular başlıyor. Aklımdaki kişinin de bu durumla ilgili korkuları başlamış bile. Bakalım aklımdaki kişi bana doğruyu mu söylüyor? Evet, aklımdaki kişi doğruyu söylüyor. Birinci desteği seçen sevgili dostlar, kesinlikle şüphe duymayın. Tavır ve hareketleri biraz değişmiş olabilir ama üzüntülerini ve endişelerini size bildirmek istemediğinden dolayı tavır ve davranışlarındaki değişiklikleri normal karşılıyoruz. Size yalan söylemiyor. Bu konuda da emin olabilirsiniz. Şimdi evet, ikinci desteği aldım sevgili dostlar. İkinci desteği seçen sevgili arkadaşlar. Evet, daha önce yaşamış olduğunuz bir aldatılmadan dolayı aklımdaki kişiyle ilgili her defasında şüpheler duyuyorsunuz. Bu aldatılmayı bir anda soğuk davranılmasını bazen yapılmış olumsuz dualara bağlıyorsunuz şeklinde göstermiş. Çünkü hem iyisiniz, sizden uzaktayken kötü oluyorsunuz, telefonda tartışıyorsunuz, ayrılıyorsunuz, sinirleriniz bozuluyor, tekrardan bir araya geliyorsunuz ve sonra diyorsunuz ki ben bu ilişkiye çok emek verdim. E karşınızdaki kişi de bu beraberliği kurtarmak istiyor, sizi huzurlu kılmak istiyor ama buna rağmen kendi yapmış olduğu hareketlerinden vazgeçemiyor. Ara ara sinirli tavır ve davranışları olduğundan dolayı da size belki fazla onun deyimiyle hesap vermek istemiyor şeklinde de düşünebiliriz. Bu ikinci desteği seçen sevgili dostlarım, partnerleri biraz zor bir partner.
İlişkimizde de denge bozukluğu çok fazlasıyla var. Bir türlü oturtamamışız. Hem aklımızda hem de hayatımızda. Ama duygusal olarak evet yoğun bir bağımız var. Ama bu bağ birazcık hırsa, inada yüklenmiş olarak gösteriyor. Aklımdaki kişi kendince beklemeye almış kendisini. Bakıyor size, ne yapıyorsunuz? Evet, kendisi çok rahat ama biliyor musunuz? Sizi sinirlendiriyor. Kendisi takılıyor kafasına göre. Gene de sevdiği şeyleri yapıyor olarak göstermiş. Bakalım aklımdaki kişi gerçekten size doğruyu söylüyor mu? Çok fazla endişe duyuyorsunuz. Evet. Aklımdaki kişiyle ilgili fark etmediğiniz çok şeyler var. Niyetini fark etmemişsiniz. Bunu fark etmek için de biraz sabırlı olmanız gerekiyor ve aklımdaki kişiyi incelemeniz gerekiyor. Daha tam net olarak tanımıyorsunuz aslında. Ee, ara ara uzaklıklar olmuş olduğu için farklı bir şekilde görüşmeleriniz de var. Telefonda olabilir, e-mail olabilir veya biliyorsunuz haberleşme sistemlerinden. Ve aklımdaki kişiyle ilgili endişelerden dolayı çoğu gerçeği göremiyorsunuz ve güvenmiyorsunuz. Çünkü korkularınız var. Korkularınızdan arınmanız gerekiyor. Hayatın gerçeklerini görmeniz gerekiyor. Aklımdaki kişiye körü körüne bağlanmadan önce onu çok iyi tanıyıp analiz etmekte fayda var. Çünkü bazen bu tarz beraberlikler bir insanın hayatına mal olabiliyor. Aklımdaki kişiyle ilgili korkuyu lütfen serbest bırakın. Aklımdaki kişi size doğruyu söylüyor. Sadece biraz dengeniz bozuk. Belki onun yaşam tarzı size farklı geldiği için, tavır ve davranışları farklı gelmiş olduğu için onunla ilgili şüphe duyuyorsunuz. Bana yalan söylüyor, beni aldatıyor şeklinde de değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Ama öyle değil, bunun kişilik yapısı böyle. Sanki böyle iki kişiliği bir aradaymış gibi, bir iyi bir kötü ve özgür bir ruh. Her an her zaman yanınızda tutamazsınız. Zaten sizi görmek istemezse aramaz ve size açık net bir şekilde söyler, ben başkasını seviyorum, seninle bir daha görüşmek istemiyorum diye. Bundan dolayıdır ki aklımdaki kişi size doğruyu söylüyor sevgili dostlar.